Ne olursun bak sen yoksan ben de yokum. Hasan da yok. Biz mahvoluruz, biteriz Cengiz. Ne olur gidelim buradan. Kurbanın olayım Cengiz.
Şule git buradan.
Seni almadan gitmem. Gitmem seni almadan.
Bana bak komiser. Karın öldü mü ölmedi mi bilmiyorum. Ama silahı bırakmazsan şimdi sıkarım beynine. Silahı yere bırak.
Cengiz. Cengiz.
Bak ben gemileri yaktım komiser. Buradan geri dönüşüm yok, bitti. Silahı yere bırakmazsan beynini dağıtırım bunun.
Cengiz yapma. Yapma.
Bırak. Bırak. Şule silahı al.
Cengiz.
Al. Geç. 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 Şule silahı al. Şule silahı al.
Cengiz. Tamam. Tamam. Bırak. Yeter. Lütfen. Bak bende silah.
Ha, tamam.
Cengiz yeter. Bak silah bende. Kimsede silah yok artık.
Ver.
Hiçbir şey yapamazlar Cengiz. Gidelim artık ne olur. Cengiz. Yapma. Ne olursun.
Bana yamuk yaptın komiser. Bana büyük yamuk yaptın.
Cengiz lütfen.
Bunu senin yanına bırakamam. Yapamam.
Cengiz ne olursun yapma.
Cengiz. Cengiz bırak ne halleri varsa görsünler ne olur. Bırak. Bir hayatımız olsun Cengiz. Zaten bırak ya. Daha ne olacak?
Anne. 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 Anne.
Bana acımıyorsan, kendine acımıyorsan, şu çocuğa acı. Senin oğlun Hasan. Bir bakar mısın yüzüne ama bir bak Allah aşkına bak Cengiz ne olursun bak ağlıyor duymuyor musun ya? Ha? Güldüğü zaman gülüşü sana benzeyen bir çocuk bu. Ha? Gözleri sana benzeyen bir çocuk. Ne yapsın ha? Babasının kaderini mi yaşasın? Ha? Babasız bir çocuk olarak mı büyüsün? Babasını bilmeden mi büyüsün Cengiz? Kimseyi vurma. Lütfen. Sonra bize ne olacak? Ha? Biz ne olacağız eğer böyle yaparsan sen? Annen gibi mi olayım? Ha? Hasan ne yapacak? Bir bak şu çocuğun suratına bak ya. Hasan ne olacak sonra? Senin gibi mi olsun Cengiz? Ha? Senin gibi olsun ister misin şu çocuk? Bir bak evladına ya.
Anne. Ne olur gitme. Ne olur. Bana söz verdin. Gidemezsin. Canımsın benim. Canım.
Sakın kıpırdanma.
Zeynep öğretmen ölmemiş. Tamam. Kimse bizden şikayetçi olamaz Cengiz. Artık gidebiliriz ne olur. Bak ağlıyor çocuk, hadi evimize gidelim.
İyileşeceksin anne.
Komiser şimdi gidiyorum. Sakın peşimden gelmeye kalkma. Geç şöyle. Eğer peşimden gelirsen bu sefer öldür diye yalvarırsın.
Peşinden gelmeyeceğim Cengiz. Söz veriyorum. Bak burada yaşanan her şey unutulacak. Tamam? Söz.
Yürü.
Melek hadi gidiyoruz.
Hasan.
Hadi Melek. Geliyor musun gelmiyor musun? Gidelim. Bırak. Kalsın.
Zeynep. Zeynep.